Merhaba sevgili oğlaklar. 2023 Şubat ayı burç yorumları ile beraberiz. Öncelikle kusura bakmayın, biraz ocakları atladım. Şimdi 2023'ü hazırlarken çünkü çok zaman kaybetmiştim o yüzden. Şimdi 2022 Şubat nasıl olacak diye bir değerlendirme yapmak istiyorum. Öncelikle 2023, özür dilerim. 2023 Ocak çok sert geçti. Gerçekten sert geçti. Yani ben o sertliği hala bugün hissediyorum yani, öyle söyleyeyim. Öyle bir zor bir aydı gerçekten. Yani hani çalış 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 karşılığında hiçbir şey alama falan gibi bir aydı. Neden? Mars geri hareketteydi. Arkasından Merkür geri hareketteydi. Neyse ki ayın sonu işte bugün Mars'ta Merkür'de düzelmiş zaten. Ve Şubat ayına çok şükür giriyoruz. Şimdi Şubat ayı sakin bir ay olacak. Ben güzel de bir ay olacağını düşünüyorum. Öyle çok atraksiyonlu bir ay değil bence. Ama Mart ve Nisan işte onlar bombastik geliyor yani sevgili oğlaklar. Gerçekten bombastik geliyor. Onu iyi değerlendirmek lazım Mart ve Nisan'ı. Şimdi ilk önce ayın birine bakalım. Ayın birinde sizin için biraz para ve <clears throat> ev konuları. Ama bunlar iyi, olumlu. Yani böyle hesabınızı, kitabınızı siz yaparsınız böyle her dakika falan filan. Bu da demektir ki para anlamında gerçekten hesaplarınız oh be çok şükür diyeceğiniz hesaplar var. Biraz yakın çevrenizle ilgili bazı gerginlikleriniz olabilir. İşte ama böyle ufak tefek şeyler, hani bunlar öyle çok sizi bağlayan işler olmayacak. Ayın 5'ine geldiğimizde ise bir güneş dolunay var. Ay ve güneşin karşı karşıya olduğu bir dolunay diyoruz biz buna ve bu dolunay sizin maddi kaynaklarınızı anlatıyor ama bu maddi kaynaklar başkasından gelen maddi kaynaklar. Şimdi kimden gelebilir? Dönüp baktığımızda bir kere kardeş kardeş kadar yakınlar, yani akrabalar, anne baba hariç oradan gelebilir bu kaynaklar. Kuvvetli muhtemel de yani o oradan gelecek. Ya da bir projeniz var, o projeyi bitireceksiniz. O projeden gelebilir. Ve bunlar sürpriz, yani beklemediğiniz ani sürpriz kaynaklar olacaklar. Dolayısıyla 5'indeki dolunayı ben sevdim. Aslında bunlar sadece kaynak da değil, sanki ayın 5'i civarı böyle insanların size gerçekten fazla fazla yanlış oldu. Değer vermelerini anlayacaksınız, öyle söyleyeyim size. Bir bu önemli.
Şimdi ayın 10'una geldiğimizde ise bir Merkür ve Plüto. Plüto hala sizin burcunuzda. Hala <laughs> daha çıkmadı. <laughs> Mart'ta bir çıkacak, böyle bir oh diyeceksiniz. Ondan sonra 2024 Ocak tekrar Mayıs'ta tekrar Oğlak'a girecek. 2024 Ocak'ta sizi tamamen <clears throat> terk edecek ama şu anda da hani terk etmeden önce son aksiyonlarını alıyor. Fakat bu iyi bir aksiyon ayın 10'undaki. <clears throat> Biraz sizin kendi iletişiminize güvendiğiniz, iletişiminizde ve kafanızdaki projelerle ilgili olumlu gelişmelerin olduğu bir süreç diyebilirim. Hatta bu gelişmeler sanki biraz da iş ve yuvayı da ilgilendiriyor. İş hayatınızdaki bazı gelişmeler, hala bende iş var, hala bir şeyler yapabiliyorum <clears throat> gibi düşünceleriniz olabilir. Sonra hemen arkasından ayın 12'sinde bir Merkür'ün Kova'ya geçişi var. Merkür Kova'ya geçtiği zaman sevgili oğlaklar, para konularınız çok gündemde. Burada bazı kontratlar imzalamak, bazı anlaşmalar, parayla ilgili anlaşmalar yapmak ve bunlara hani böyle efendim kripto para olur, efendime söyleyeyim şey olur, kripto harici olaylar olur, böyle modern paralar. Bazı işlemler yapmak zorunda kalırsınız, internet bankacılığı gibi yani böyle modern yöntemlerle. Bu sizi gerçekten iyi anlamda etkileyecektir. Arkasından ayın 16'sında çok güzel bir Venüs-Neptün birleşimi. Sevgili oğlaklar, herhalde ablanızın işleri yolunda gidiyor. <laughs> Oğlak kız kardeşime söylüyorum. Yakın akrabalarınız ve kafanızdaki projelerle ilgili hayal ettiğiniz bir şeylerin gerçekleşme şansı var. Ki bence bu çok güzel. Zaten ayın 19'unda Güneş de bu alana girdiğinde Oğlak burçları <clears throat> ana konunuz bu yakın çevreniz, kuzenleriniz, kardeş, abla, onlara desteğiniz ve yakın çevrenizle ilgili olan konular olacak. Ve bunlara bir şeyler anlatıyorsunuz, bir şeyler söylüyorsunuz. Yani bu şöyle olmalı, böyle olmalı derken ayın 20'sinde de bir yeni ay var. Bu da çok güzel bir yeni ay bence. Yeni bir konu, yeni bir hayata başlangıç, yeni bir projeye başlangıç. Kiminiz burada firma açabilir, firma kurabilir. Ayın 20'sinde ise Venüs'ün Koç burcunda girişiyle daha fazla yuvayı, ailenizi, yuvayı düşünüyor olacaksınız. Burada bir keyif, burada bir Ne bileyim işte bir şey almak, mobilya almak, bir şey değiştirmek gibi aksiyonlar olabilir. Yani evle ilgileneceksiniz kısadan ise. Ha sadece ev, fiziksel anlamda ev midir bu? Hayır, sadece fiziksel anlamda ev değildir. Bu bazen de yuvanın şeklini de anlatır. Yani yuvayla ilgilenmek, çocukla ilgilenmek, eşle ilgilenmek, babayla ilgilenmek, anneyle ilgilenmek anlamına da gelir. Bunlar ama keyifli ilgilenmelerdir, öyle söyleyeyim size. Hatta ayın 22'si bence çok güzel bir gün. Ayın 22'sinde böyle evde huzurlu, güzel, keyifli, kutlamalı falan böyle mutluluk verici ve bir yaranızı da iyileştirici. Yani sanki bir anksiyetenizi, böyle aklınızda evle ilgili bir düşünceniz varsa onu iyileştireceğiniz bir sürece girecek. 22'sinde bazı haberler de gelebilir. Kimden gelebilir? Çocuklarınızdan gelebilir. Kimden gelebilir? Sevgililerinizden gelebilir. Kimden gelebilir bu? Ama bunlar böyle sizi böyle bir anksiyeteye sürükleyen, böyle ya bu da böyle olmasaydı falan dediğiniz bir şey. Öyle söyleyeyim. Böyle bir süreç içerisine de girebilirsiniz sevgili oğlaklar. Şimdi gelelim ayın sonuna. Şimdi ayın sonu şu anlamda çok gerçekten etkileyici bir, böyle Mart'a etkileyici bir giriş yapacağız yani. Neden? <clears throat> Plüto 29 derecede. Bu özellikle Oğlak'ın sonunda doğanlar, yani Oğlak'la Kova burcu arası doğanları çok etkileyecek bir süreç. Şimdiye kadar hani daha ağzınız burnunuz dağılmadıysa bir böyle bir ağız burun dağıtıklığı içerisine girecek bir. İkincisi Satürn de 29 derecede Kova burcunda. Şimdi Satürn de Kova'da olduğu zaman zaten yuvayla evle de ilgili sizi sıktığı, daralttığı, böyle bir ne yapayım buralarda bir değişiklikler yapayım, uğraşayım falan 2,5 senedir bunlarla uğraşıyordunuz. Bu konularda da bir rahatlama olmak üzere ama son, hani rahatlamadan önce son şey, ay şurayı da değiştireyim de öyle olsun diyebileceğiniz son aksiyon <clears throat> diyebilirim sevgili oğlaklar. Ve sonra tabii Plüto Mart'ta sonunda, Satürn de Mart'ın başında burç değiştirecek. Satürn ve balığa geçecek. Balığa geçtiği anda bu sizin para eviniz. Demek ki parayla ilgili bazı konuları ciddi ciddi düşünmeye başlayacaksınız. Zaten kimilerinizin de para konuları bir gündeme gelmiştir. Yani eskiden harcadığınız gibi siz gerçi hiçbir zaman paraları parmağı savurmazsınız ama daha dikkatli olmak zorunda kalacaksınız. Çünkü sanki bir yerlere oraya onu aldığınız para, elinize geçen parayı sanki bir yerlere yatırmak durumunda olacaksınız gibi geliyor. Şimdi ben Satürn'ün bu şey yolculuğunu, balık yolculuğunu size Şubat ayında önümüzdeki haftaya veya bir sonraki hafta bir çekim yapacağım ve orada anlatacağım size.
Bunu lütfen takip edin beni ve oradan da izleyin. Bu önemli. 2,5 sene hayatınızda bir yeni dönemi anlatıyor olacak. Sizin için aslında faydalı. Evet, para evinizde ama sizi destekleyen bir şey. Şimdi zaten Satürn de sizin yönetici gezegeniniz olduğu için sevgili oğlaklar, burada gerçekten önemli bir değişim yaratacak sizde. Artık üzerinizden bir ton yük kalkmış oluyor. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Ve siz de rahat ediyor oluyorsunuz. Yani balık para konularından çıkacak, artık para konularında daha rahat edebileceğiniz de bir sürece gireceksiniz. Ama bu süreçte yine parayla ilgili siz bir oğlak olduğunuz için mutlaka bir şeyleri toparlama enerjisi içerisinde de olacaksınız. Bunu ben anlattığımda lütfen o videoyu takip edin ve oradan dinleyin sevgili oğlaklar. Evet, yolunuz açık olsun Şubat ayında. Keyifli günler.